Devam edeceğiz. Diyanet İşleri Başkan Yardımcımız Profesör Doktor Sayın Huriye Martı hocamız telefonumuzun, hattımızın diğer ucunda. Hayırlı sabahlar hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Hayırlı sabahlar diliyorum Çağatay Bey.
Nasılsınız hocam?
Şükürler olsun, elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Hamdolsun hocam, bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Sağlıklı, bereketli bir gün diliyoruz inşallah Rabbimizden size ve bütün dinleyicilerimize.
Amin.
Hocam şimdi öncelikle e, böylesi günlerde, böylesi zamanlarda tabii insanın e, mana dünyası biraz daha manevi anlamda genişliyor ve daha bir fazla o yöne doğru eğilimi söz konusu oluyor. Böylesi günlerde e, duanın inanılmaz bir gücü olduğunu, inanılmaz bir etkisi olduğunu biraz daha fazla idrak ediyoruz diye düşünüyorum. E, bu noktada bizler duaya nasıl yönelmeliyiz, nasıl dualarda buluşmalıyız? Bunu biraz bize anlatabilir misiniz?
Çağatay Bey, öncelikle içinden geçtiğimiz süreçte e, Allah Teala'nın bizlere yardımcı olmasını niyaz ediyorum.
Amin.
Çünkü bu büyük bir imtihan ve sadece bizim değil, bütün dünyanın içinden geçtiği bir imtihan. E, ve imtihandan kazanarak çıkanlar olmayı Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. E, sağlık çalışanlarımıza kolaylıklar diliyorum. E, onlara sonsuz bir e, minnet ve şükran borçluyuz. Aynı zamanda hastalarımıza ve hasta yakınlarımıza da e, sabırlar diliyorum, şifalar diliyorum. Aslında dua insanın yakarışıdır, yalvarışıdır. Allah Teala'ya el açıp ondan yardım istemesidir. Ve duanın vakti yoktur. Her an, her şekilde insan Allah Teala ile olan bağını canlı tutmalıdır. Ve bu bağ sayesinde de kendisini Rabbine çok yakın hissetmeli. Her an ondan başarı istemelidir, sağlık, afiyet istemelidir, huzur, bereket istemelidir, af ve mağfiret istemelidir. Fakat dua sadece istemek değildir. Sadece yalvarmak ve bir kenarda hiçbir şekilde inisiyatif almadan oturup da her şeyi Allah'tan beklemek değildir.
Hı hı.
Duanın içinde insanın gayreti de vardır. İnsanın çabası da vardır. İnsanın alacağı tedbirler, atacağı doğru adımlar ve yaptığı hatalardan vazgeçişler vardır. Dolayısıyla dua bir tek Allah Teala'yı harekete geçiren bir şey değildir. Dua aslında insanın, e, toplumun kendi kendini harekete geçirdiği bir dinamiktir. Biz e, böyle bir sıkıntı zamanında e, Kur'an-ı Kerim'in de belirttiği üzere Allah'a daha çok yalvarmaya başlarız.
Evet.
Çünkü Kur'an-ı Kerim der ki insan başına bir sıkıntı geldiğinde Allah'a e, yalvarmaya, niyazda bulunmaya başlar.
büyük bir gücün, kudretin, eşsiz bir varlığın elinden tutmasını, yardımcı olmasını, başındaki bu sıkıntıyı gidermesini ister.
Hı hı.
Ama bu yalvarış esnasında da e, nankörlük yapmamalıdır. Yani e, sıkıntısı uzaklaştığı an, rahata erdiği an, bolluğa ve ferahlığa kavuştuğu an artık e, sırtını dönüp de maneviyatı unutup da Cenab-ı Hak'la bağını zayıflatıp da tekrar dünyaya dalmamalıdır. Dolayısıyla dua uzun süreçli bir e, ameldir, bir faaliyettir, bir varoluştur. Biz şimdi sıkıntı durumunda Allah'a yalvarıyoruz ve yalvarmalıyız da. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, dua başınıza gelen ve gelecek olan belalardan sizi korur. Ey Allah'ın kulları, duaya sarılınız. Dolayısıyla bizim başımızda bir bela, musibet, şu anda ciddi bir imtihan var. Duaya sarılmak zorundayız. Ancak dua ederken kendi üzerimize düşen sorumluluğu, tedbirlerimizi, üzerimizdeki e, yükümlülükleri de yerine getirmek durumundayız. Yani duanın e, gücünden hep birlikte yararlanmak, duanın gücünü hep birlikte çağırmak isterken bir yandan da hep birlikte doğru davranmak zorundayız.
Hı hı.
Bir insan dışarıya çıkıp, üşüyüp, hastalanıp ondan sonra e, Allah'ım bana şifa ver dediği zaman aslında kendi sorumluluğunu göz göre göre yerine getirmeyip bütün sorumluluğu Cenab-ı Hakk'a bırakmaya çalışmıştır.
Hı. Evet.
İşte bu doğru bir dua yaklaşımı değildir.
Yani evvela bir kendimiz tedbirimizi alacağız, öyle değil mi hocam? Akabinde Rabbimize tevekkül boyutuna geçeceğiz ve dualarımızı edeceğiz.
Kesinlikle duanın içerisinde dediğiniz gibi tedbir de vardır. Söz gelimi şu anda içinde bulunduğumuz koronavirüs salgını sırasında herkes e, sorumluluğunu ve tedbirini elden bırakmamak zorundadır. Bu konuda uzman her kimse, otorite ne diyorsa, yetkili bizden ne bekliyorsa onu yapmak da duanın bir parçasıdır.
Hı hı. Hı.
Ama ondan sonra da hem hep birlikte hem de bireysel tek tek Allah Teala'ya yakarışımızı eksik bırakmamak gerekir. Çünkü e, Peygamber Efendimiz yine sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Allah katında duadan daha kıymetli bir şey yoktur. Cenab-ı Hak kullarının kendisinden yardım istemesini sever. Yine şöyle buyurur Peygamber Efendimiz, sizden her kime dua kapısı açılmışsa ona rahmet kapıları açılmıştır. Allah Teala bize dua etme imkanı sunmuşsa bu bir rahmettir.
Evet.
Dolayısıyla bu rahmet için ellerimizi açmak zorundayız.
Dua da bir nasip işi değil mi hocam? Herkese nasip olmuyor demek ki.
Kesinlikle.
Şimdi hocam biz evde kal Türkiye diyoruz, hani evde hayat var diyoruz. Hatta dinleyicilerimiz diyor ki evde kal, Rabbinle kal, evde kal, duayla kal. Bunu da bizim Diyanet Radyomuzun dinleyicileri geliştirdi bu son birkaç gün içerisinde. Biz bu evde kalma durumu içerisinde nasıl bir zaman geçirmeliyiz?
Evet.
Ne gibi tavsiyeleriniz olur peki dinleyicilerimize?
Evde kaldığımız süreçler aslında e, biraz ailemizle baş başa kalma imkanı sundu bize.
Hı hı.
Dolayısıyla e, birbirimizle hemhal olmayı, birbirimizin hem e, arzularını, isteklerini, düşüncelerini, ideallerini hem de dertlerini dinleme fırsatı bulduk. O açıdan ailemizle birlikte vakit geçirmenin kıymetini bilmemiz lazım. Diğer taraf, taraftan ben e, kıymet bilmek deyince şunu da söylemek istiyorum. Elimizde bugüne kadar belki de hiç farkında olmadığımız bir takım nimetlerin de kıymetini bilmemize vesile olmalı bu.
Hı hı.
Çünkü canımız istediği an kapıyı açıp dışarı çıkabilmenin, istediğimiz şekilde alışverişe gidebilmenin, çarşı pazar dolaşabilmenin, toplu taşıma araçlarına binmenin, işe gitmenin, okula gitmenin ne kadar büyük bir nimet olduğunu, aslında bizim günlük hayatımızın Allah Teala'nın bize sunduğu ne büyük ikramlarla dolu olduğunu evde otururken fark etmeliyiz. Ben aslında tefekkürden bahsediyorum farkındaysanız.
Hı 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 hı.
Biz e, otururken kendi kendimizle kaldığımızda düşünmeli, geçmişimizi de geleceğimizi de değerlendirmeliyiz. Bir yandan da tabii evde kitap okumanın, evde kıymetli, e, değerli bilgiler edinecek şeyler seyretmenin, bir şekilde bilgisayarı, televizyonu faydalı şekilde kullanarak boş vakit geçirmeyip e, kazanca çevirmenin yollarını aramalıyız. Biz Diyanet İşleri Başkanlığı olarak e, Diyanet T V'de ve Diyanet radyolarımızda sizlerin katkısıyla çok güzel programlar hazırlıyoruz.
Evet.
Bu programların gün boyu hem eğiten hem eğlendiren, aynı zamanda çocuklarımızı da e, YouTube çocuk kanallarımızla, Diyanet çocuk kanallarımızla, Diyanet radyo kanallarımızla e, öğreten, eğiten yönlerinden faydalanmamız gerekiyor. E, evde oturduğumuz süre içerisinde devamlı okumak tabii mümkün olmayabilir. E, fakat e, istişarelerde bulunmak, paniğe kapılmamak, gerekli gereksiz doğruluğunu bilmediğimiz ve e, sıhhatinden emin olmadığımız bilgileri taşımamak, e, Özellikle sosyal medya aracılığıyla e, yalanın, e, fesadın, bozgunculuğun, böyle bir zamanda hep birlikte bir yürek olmamız gerektiği zamanda aramızı bozacak ve e, gücümüzü zayıflatacak her türlü sahte bilginin yayılmasına engel olmak zorundayız. Ve mümin imtihanın ne olduğunu, sıkıntının ne olduğunu, dünya hayatının ne olduğunu bilen insandır. Bu e, imtihanın da Allah'ın izniyle bir gün nasıl olsa geçeceğini, nasıl olsa feraha ereceğimizi ama feraha erdiğimiz zaman e, daha güçlü, kazanmış, bazı şeyleri başarmış bir toplum olarak buradan çıkmamız gerektiğini fark etmeliyiz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Çağatay Bey, şunu söylemek istiyorum. Dua bireysel bir şeydir.
Buyurunuz.
Her insan her an Rabbine yalvarabilir. Ama e, hep birlikte o duaların toplamından oluşan e, manevi güç ve enerji çok kıymetlidir.
Evet.
Yani şu an hep birlikte dua etmemizin çok ayrı bir değeri ve önemi vardır. Bundan dolayı biz e, minarelerimizden dua sesleri yükselsin dedik ve e, biliyorsunuz yatsı ezanından sonra e, ilk defa dün gece başlamak üzere müezzinlerimiz duaya davet etti.
Evet. Hı hı.
Bu o kadar önemli bir şey ki tıpkı bizi ezanlar minarelerden e, nasıl namaza davet ediyorsa, nasıl kurtuluşa davet ediyorsa şimdi duaya davet ediyor. O işte hep birlikte o an hepimize dua etmeyi hatırlatan bir çağrıdır. Çok kısa bir cümle o. Çok uzun uzadıya dua etmiyor müezzin.
Hı hı.
Çünkü dua etmekten ziyade bizi tedbire ve duaya davet ediyor.
Evet.
O davetin derhal e, topluca yerine getirilip her birimizin yürekten, içten Cenab-ı Hakk'a yalvarmasını ben diliyorum.
Amin inşallah. Hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Bilgiler paylaştınız bizimle. Güzel, kıymetli yönlendirmeleriniz oldu. İnşallah,
Ben teşekkür ediyorum Çağatay Bey.
inşallah bizler rica ediyoruz efendim. İnşallah şu sıkıntılı süreçlerden kurtulduğumuz günlerde daha daha farklı konuları konuşacağımız programlar da yapmak nasip olur. Dualarınızı bizden eksik etmeyiniz hocam.
Amin. Biz şunu hiçbir zaman unutmamalıyız Çağatay Bey. Peygamber Efendimizin hadis-i şeriflerinde, sahih hadis-i şeriflerinde hep şöyle buyrulur. Allah Teala yeryüzü semasına, dünyaya rahmet nazarıyla bakar ve şöyle buyurur. Bana dua eden yok mu duasını kabul edeyim. Benden bir şeyi isteyen yok mu istediğini vereyim. Af dileyen yok mu ben onu bağışlayayım.
Bizim böyle bir Rabbimiz var.
Elhamdülillah.
Dolayısıyla ona yalvarmaktan ve üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirip ondan sonrasında da Rabbimize dayanmaktan başka çıkar yolumuz yok.
Çok doğru hocam. Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Hayırlı günler, sağlıklı günler diliyoruz hocam. Hoşça kalınız.
Sizlere de bütün dinleyicilerimize de sağlık, afiyet ve sabırlar, başarılar niyaz ediyorum.
Teşekkür ediyoruz hocam. Efendim, Diyanet İşleri Başkan Yardımcımız Sayın Huriye Martı hocamızı konuk ettik. E, telefon bağlantısıyla Hayırlı Sabahlar programımıza. Teşekkür ediyoruz bir kez daha kıymetli hocamıza.